Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün size arkadaşlar Call of Duty Mobile oynuyorum ve Call of Duty Mobile'de yeni bir modumuz geldi arkadaşlar. Yaşayan ölülerin saldırısı diye. Abi acayip eğlenceli. Ben bayağı oynadım dün. Dün saat kaçta geldi bilmiyorum ama ben sabah namazına kadar oynadım yani. Bayağı hoşuma gitti bu. Raid geldi bu arada. Arkadaşlar ee, bir tane eleman bu on kişinin arasında bir kişi zombi oluyor. Diğerleri de o zombiden, yani o zombi her öldürdüğünü kendinden yapıyor işte. En son hayatta kalan siz olmanız lazım. Bu arada şöyle beceri de seçebiliyorsunuz. Ben nöbetçi silah seçmeyi tercih ediyorum. Kalkanın çok bir işe yaradığını görmedim çünkü bu zamana kadar. Yalnız ben burada nereye pusacağım ya? İyi bir yere pusmam lazım ama. Ya çünkü zombi sizi bulunca öldürüyor otomatik olarak. Aslında burası iyi bir nokta ama. Canavar ben mi oldum ilk elde ya? Uf. Yardırdım ha. Bir de bizim öyle baltamız var arkadaşlar atmamız için. Bu da gitti. Orada bir hıyarımız var. Hay senin bombana sıçayım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bomba patladı. <laughs> Bunu da aldım. Bu ne lan? Bir de şu var arkadaşlar. Ha, baltam geri geldi. Aldım yerden. Bu arada baltanızı yerden geri alabiliyorsunuz. Vursanız böyle geliyor. Vurdum biliyor musun? Öldürmeseydi ölmüştü o. Öldüğünüz zaman otomatik olarak baltanız kaybolduğu için. E hadi doğayım artık ya. Nasıl yeniden bağlanıyor ya? Abi çok güzel yargı dağıtmıştım. Ve oyuna yeniden bağlanıyordu. Neyi düzeldi? Kapatacaktım yoksa videoyu, ne yapayım? Çık. Son bir kişi kalmış hayatta. O da burada. Herkes içeriye balta. Bir de böyle bir şey var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Atıyoruz ama. Nereye gitti lan? Adam burada, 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 burada.
Abi öldürdüler ama onu. Çok şu an var ya, canı yok yani. Canı yok derken her türlü yakalanacak. Bu arada bir kişi kala minigun mı ölüyor? Niye kullanmıyor? Savaş makinesi var ya. Şunu atayım da ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Sanırsam bir dakika, baltam nerede ha? Aldım. Çok kaçıyorsun ama sıkışacaksın yani, onu geçeceksin. Bak gidiyor. Ben bunu niye attım ben de bilmiyorum şu an. Aldık oyunu, bitti. Yaşayan ölüler hayatta kalanlar diyor ve yaşayan ölüler yendi. Ama ilkten çok fazla adam öldürmeme, öldürmeseydim olmazdı yani. Çok kaçtı ve arkasına hiç bakmadı. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sakın zombilerden kaçmaya çalışmayın. Sebebi de şu, zorunda kalmadığınız sürece kaçmaya çalışmayın. Çünkü yakalanmanız çok kolay. Bizim ultimiz arkadaşlar, bastığımız zaman daha hızlı koşuyoruz. Ben nasıl üçüncü oldum? Hadi bunu anladım. seksen puanlı üçüncü oldum ya. Bir de şöyle aşı maşı bir şeyler veriyor. Onlarla da kazanıp bir şeyler veriyor bize. Bir dakika onu da göstereyim size. Şuradaydı sanırsam. Aynen, bakın gördüğünüz gibi bunları toplayarak buradan farklı hediyeler de alabiliyoruz. Ben çantayı aldım. otuz altı direncim var. seksen bir sahip olan var. elli olduğumda ise e, pompalıyı verecek. Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben burada P D V L D'yi tavsiye ederim. Sebebi de şu, hem çok kurşun olan hem de hızlı ateş eden bir silah. Hafif de bir silah olduğu için hareket etmeniz daha kolay. Kaçma konusunda. Ağır silah tercih etmem. Ağır silahın çok avantajsızlığı var. Hem yavaş ateş edebildiği için hem de ya zaten uzağa çok sıkmayın. Adamlar olabildiğince siz kendinizi göstermeyin. Bu arada ben daha demin ilk defa zombi oldum. Ben taktikleri buldum ama bir de arkadaşlar belli bir noktada bu durun ve o noktadan ayrılmayın. Yoksa çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Şimdi güzel bir nokta bulmam lazım. Bu map'te ilk defa oynuyorum. Bence bu kat iyi. Ama buradan çok canavar gelir. Onun için burayı kapatıyoruz. Bu arada mayın gördüğünüz gibi sürüsü var. Sana iki tane ya da üç tane mi ne atabiliyorsunuz. Onun haricinde daha atamıyorsunuz. Ben buradayım abi, yok. Gitmem ben bir yere. Buradan geleceklere rağmen hani gelmesinler diye buraya bir tane koydum. Hatta bunu buradan alıp şuraya koysam daha iyi. Yanlışlıkla sıkarız falan. Evet, otuz daha hayatta kalma var. Bu arada bir kişiyi öldürdü bile. Bakın orada adam var. Zombi orada, zombi. Zombi yani yaşayan ölü ilk öldürücü adamı. Aa, burada kurmuş bizim adam da. Ben de şuraya kurayım. Hani birine patlar, diğerinde başka bir zaman patlar.
Orada adam. Oo, balta yedi. Abi ya. Elimde tabanca olduğuna dua etsin ha. Yoksa var ya alırdım. Her türlü alırdım var ya. Elim ana. Bunu buraya ne ara kurduk ya? Ben kurmadım. Bizim arkadaş kurmuştu herhalde. Ama herkesi öldürmeyin. Ben de adam öldürmek istiyorum. Bu ne ya? Daha dördüncüyüm ben. Beşinci miyim? Neyim? Burada da olan adam var ya. Şöyle biraz daha tenya köşeler varsa. Bu evin içinde adam vardır ama. Hayatta kalan son bir kişi diyor. Ya ne güzel kafasına gelecek diye. Ne zombi öldürebildiğim çok hızlı bitti el. Adam bayağı iyiydi yalnız. Bayağı iyiydi. Helal olsun. H G kırk mı kullanıyordu o da demin gördüğüm silah H G kırk mıydı? Neyse aklıma geldi. Bilmiyorum hangi silah kullandığını ama. Burada hızlı silahları kullanmanızı tercih ederim. Yavaş silahlar burada çok avantajsız yani. Ben ondan hızlı silah tercih ettim. P D V ile de hızlı bir silah ve çok kurşun olan bir silah olduğu için. Bu. Daha sıralamaya giremedik be. Üf. Tamam tamam. Hemen bir el daha girelim. Ama çok güzel bir yani. Çok hoşuma gitti bu. Tunisa'da. Tunisa'da bir tane yer var. Ben hep oraya pusuyorum. Oraya mı gitsem? Bu arada Tunisa'da çok daha zor bir nokta yani. Çünkü çok ufak ayarlar var. Ben hemen nöbet silahımı alayım. Mesela burada hayatta kalamazsınız. <laughs> Ufak ve savunabileceğiniz yerleri tercih etmeniz lazım. Mesela şurası hiç olmaz. Çünkü orada balkon var ve balkondan çok rahat bir şekilde balta yersiniz. Ama olabilir yine de yani şöyle bir yer. Ne bileyim, buralara falan kurarsınız. Bir tane buraya atalım. İçimden ben olacağım geliyor ama. Yok, ben değilmiş. Buradan gelirse ölür.
Target's in sight.
Aa, silah vardı elinde, gördünüz değil mi? Tabanca vardı. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Ama vardı elinde bir şey yani. Bıçak olamaz çünkü ilk e, yaşayan ölü ilk silah kullanıp öldürüyor birini. Sonra bakın mesela silahla öldürdü, gördünüz mü? P D P ile öldürmüş. İlki silahla, sonrası zaten şey. Bunu da buraya atayım. Nöbetçi silahımı burada koyacak güzel bir nokta yok yalnız. Şöyle yaparım. Nöbetçi silahımı buraya koyarım. Hatta şuraya koyarım. Nöbetçi silahımı o tarafı temizlerken ben de bu tarafı ilgilenirim. Yalnız bu öldüğüne göre, mayınım daha dolmadığına göre buradan adam gelirse öper beni.
Hadi mayınım. Kanka gel burada pusak işte ya. Yerime adam lazım benim. Çok hareket ediyorlar. Puan kasmaya çalışıyorlar da bence saçma bir şey. Ben puan kasmaya çalışmıyorum. Birinci olmaya çalışıyorum. Hayatta kalan daha fazla puan kasıyor bu arada çünkü. Ya Rabbim ya. Alayım da şunu. Bu arada her öldürdüğünüz şey başına şöyle gördüğünüz gibi akbabam açıldı. Bu özellikleri o şekilde açıyorsunuz.
Enemy in sight.
Yalnız o gelecek, burada ölecek. Mayınıma kafa atacak. Yeni mayınım da doldu. Şu an ikinciyim. Zaten aramızda hiçbir fark yok. Üçümüz de üç yüz yetmişiz. Buradaki mayınım duruyor. Adamı gördüm. Uy. Canımdan oluyordum mayını açacağım diye. Tamam. Mayınları da güzel yere kurdum. Bu arada silahım doluyor. Doldu neredeyse. Doldu. Allah belanı be. Korktum dedim bu nasıl geldi diye. Ama burayı çok kötü yaptım ya. Aradan girer ki. Tam buraya koyayım. Sakın buralara koymayın. Belki aradan falan kaçar diye. Yalnız bu çok kötü oldu. Hızlandığı zaman aradan geçecek. Mayını buraya taşıyacağım o zaman. Daha mantıklı. Oradan çünkü belki bir şansı var. Bu arada beşe beş kaldık. altı yüz seksen puanım var. İkinciyim. Birinci de sekiz yüz seksen puanla.
Enemy contact.
Bir kişi daha öldü. Ve mayınım neredeyse doldu. Ve doldu. Tam bunu buraya atıyorum abi. Yanlış oldu ya. Şuraya atacaktım. Sinirleniyorum. Burada kimse yok. Kardeşim siz de ne? Ölüme kafa atmayı çok mu seviyorsunuz? Aa, ikisi birden ölmüş. Allah razı olsun. Bu sefer bu tarafa doğru pusacağım. <laughs> Orası boş.
Target's in sight. Reloading. Changing mag, cover me.
Mayın çok kötü attım ha. Abi silah mı orada? Ben niye burada bekliyorum ki? Böyle daha mantıklı bence. Evet. Burada adam ölüyor zıtpır. O beni gördü sanırsam. Bu arada yeniyoruz şu an. Beraber aslında da. Ben yeniyorum.
Ver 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 mayını ver. Atıyordum neyse. Gerek kalmadı. Zafer. Kaçıncıyım? Oo, yeni desen.
Contact with enemy.
Çok güzel abi ya. Bir de efsanevi bu. Bu aralar, bu aralar değil, bayağıdır hep A K'ye çok desen getiriyorlar. altıncı mesela beşinci sezon A K'ye desen gelmişti. Çelik mavisi. Bu sezon da birkaç desen geldi ama destansı geldi mi hatırlamıyorum. Bu sezon demem, bir önceki sezon diyorum. Bu arada ikinci olmuşum. Ya ben niye hep sonlarda ikinci oluyorum? Ben onu çözemedim daha ya. Ve iyi bir oran tutturduk. dokuz kilim var. Zaten mübarekler benim mayınım ölmeyi çok seviyordu. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.